Ay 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 ay. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Şşt. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, bugün davara geldim. Annemgil Bayavşar diye bir yakınlarda bir belediyelik yere var arkadaşlar, bizim köye yakın. Fazla uzak değil. Oraya gittiler, traktörle buğday götürdüler. Elettirmeye. Orada değirmen varmış bir tane. Bayavşar'da. Bayavşar şu tarafta arkadaşlar. Abi köye yaklaşık nasıl desem 3-4 kilometre falan vardır. Ben de davara geldim bugün. Arkadaşlar bayağı yoruldum ya. Hiç durmadılar sabahtan beri. Devamlı ilerliyorlar. Anca fırsat bulabildim. Telefonu çıkardım. Video çekeyim dedim sizlere. Ay ay. Ses fazla gelirse kısın arkadaşlar videoyu seyrederken. Keçilere durması için çağrı yapıyorum da arkadaşlar hızlı gidiyor bayağı. Ay ay ay. Göçü. Göçü. Ay, ay, ay. Ay ay ay. Arkadaşlar valla sizlere şunu tavsiye edeyim, eğer aranızdan küçük başa veyahut da geçi işine başlayacak olsa hani düşünsün arkadaşlar, defalarca kez düşünsün. Yani gerçekten zor bir iş. Uzaktan göründüğü gibi kolay değil. Her gün götürmeniz lazım. Ovaya, dağa, bayıra. Hiç de durmuyorlar. Sürekli yani ayaktalar. Sürekli bir hareket halindeler arkadaşlar. Devamlı peşinde dolaşmanız lazım. Yani iyi düşünsün. Aranızda başlayacak olan varsa. Çok zor arkadaşlar. Gerçekten 7/24 ayaktasınız. Yani çok zahmetli bir iş. Abi bizim köyde yapan kalmadı. Birkaç kişi var arkadaşlar. Amcam var. İşte Mehmet dayım var. Bir de biz varız. 3 sürü. Herkes bıraktı arkadaşlar. 10 sene 12 sene önce köyde 5-6 tane sürü vardı. Hatta 7 tane. Herkes karışık gidiyordu tabi o zamanlar. Sırayla 5'er gün. Sırası gelen 5 gün gidiyordu. Sırasını tamamlayan da işte ekin harman işlerine bakıyordu ama şimdi herkes zamanla emekli olunca sattılar. Çekildiler kenara. Yine kaldılar arkadaşlar. Herkes büyükbaşa başladı. Zor arkadaşlar. Devamlı gün boyu ayaktasınız. Hiç durmuyorlar yani. Durdukları çok az. Ara ara duruyorlar da fazla durmuyorlar onda da. Burası bizim köyün doğu cephesi arkadaşlar. Ova ve düzlüklerin olduğu yer. Hafif böyle kavisli tepeler var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Ay ay ay. Şşş. Geçi. Şşş. Ay ay. Şşş. Geçi. Geçi. Hiç durmuyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani çok zor bu iş ya. Yapacak olanın yani iyice düşünmesi lazım. Sadece yani gütmeyle de otlatmayla da bitmiyor. İşte örnek veriyorum, hastalandığı zaman hangi ilacın vurulacağını veyahut da yaralandığı zaman neler yapılacağını, işte kesileceği zaman, işte mal yüzüleceği zaman neler yapılıyor, ne yapılıyor, işte kırkımı nasıl yapılıyor, bütün bunları yani bilmesi lazım başlayacak olan bir insanın. Ya bunları bilmeden başlarsa zor. Bir de tek başına yapılacak bir iş değil arkadaşlar bu mal işi. Gerçekten çok zor, zahmetli yani. Bunu defalarca kez söyleyeyim de aranızda başlayacak olanlar varsa yani sadece keyfe özenmesin. <clears throat> Keyifli olduğuna işte dağda çay demleniyor, ocağa ateş yakılıyor, oturuluyor bilmem. Sadece sırf bunlara özenmesin. İşin zorluğunu da görsün ki ona göre başlasın arkadaşlar.
Arkadaşlar arada şunu da söyleyeyim. Lütfen bildirimleri açın. Bildirim zilini kontrol edin. Bu ara izlenmeler düştü biraz. Kanala bir el atalım arkadaşlar. Bol bol paylaşım yapalım, beğeni yapalım. Abone olalım. Bazı arkadaşların çoğu bilmiyorum yani bana görünmüyor da abone olanlardan mı, abone olmayanlardan mı? Yani videoyu izliyorlar. Örnek veriyorum, atıyorum. Mesela benim 2500 küsür, 2700 küsür izlenme var. Bir tane video var. Nevşehir vlog videosu. 2500, 2700 izlenmiş. Yani bakıyorum like'a 39 like almış. Arkadaşlar like butonuna basın. Destek olun. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok yani videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Bol bol paylaşım yapalım, destek olalım arkadaşlar. Yani ne kadar çok paylaşım yaparsanız o kadar çok ben daha fazla kişiye ulaşmış olurum yani. Yani yaklaşık diyemeyeyim 7 ayı geçti. 7 aydır arkadaşlar emek veriyorum inanın. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye düşünüyorum. Ne çekebilirim. Yani farklı içerikler çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar görüyorsunuzdur. Yani çünkü düşünüyorum. Sürekli aynı konuyu işlemek istemiyorum. Yani başlıkları düşünüyorum acaba ne yazabilirim diye. Klasik başlıklardan ziyade. İnanın arkadaşlar bir dakikanızı almaz. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Videoyu full izleyin. Bu kadar yani. Bunun herhangi bir zorluğu yok. İnanın bir dakika sürmez. Bunları yapmanız. Belki bir dakikadan daha az sürer yani. Öyle diyeyim. Bilmiyorum yani. Kardeşlerimizden bazıları çekiniyor gibime geliyor yani abone olmaktan. Arkadaşlar abone olmanın bir ücreti falan yok. Yani öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey olsa zaten bu işin şeyi kalmazdı. Tadı kalmazdı. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Ondan bir soru işareti kalmasın. Görüyorsunuz yani yaşam ve teknolojiyle ilgili içerikler üretiyorum kanalımda. Başka içerikler de var. Like atın arkadaşlar, beğenin. Arkadaşlar yoruldum ya. Hiç durmadılar ya. Yani gerçekten sabahtan beri ayaktayım ya. Götür.
Arkadaşlar biraz önünü kırdım. Şöyle inşallah biraz dururlar da ben de nefes alırım ya. Hani babam salmış önünü, hiç eğlememiş. Alıştırmış böyle. Ben de gelince zorlanıyorum böyle işte. Hiç önünü eğlemiyor yani, salıp gidiyor önünü davarın. Öyle yapıldığı için davar hep böyle alışmış. Yani koşmaya, hızlı gitmeye alışmış. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz çok bağırıyorum. Mecbur. Bağırmadığım zaman anlamıyorlar. Boş. Arkadaşlar buralarda her yerde benim anım var desem yeri vardır. Şu tepelerde falan çok yani davar güttüm yazları. O zamanlar tabii koyun vardı. Şimdi koyunu bitirdik. Çok zorlandım arkadaşlar ya. İnanın. Hem dersler hem okul hem davar. Yani bazı insanlar şey diyorlar yani, niye okuyorsun? Okulu bırak işte davarcılık yap, malcılık falan yap diyorlar da. Arkadaşlar yani ben bildim bileli bu işin içindeyim. Yani doğar doğmaz bu işin içinde doğduk desem yeri vardı yani.
Yani ben istemiyorum arkadaşlar şahsen yani. Ben zaten malcılık yapacak olsam o kadar okumazdım. 19-20 sene okudum ben. Hala da daha devam ediyorum yüksek lisanstan, yarım dönemim kaldı. Tez dönemi. Yani lisansı 2 sene oldu bitireli üniversiteyi. 4 yıldı. Ondan sonra sınavlara girdim. Yüksek lisansı kazandım. Hala okuyorum, devam ediyorum. Yani arkadaşlar bilmiyorum yani ben oldum olası kendim bildim bileli bir türlü mal gütmesini sevemedim yani. Sevmiyorum arkadaşlar. Yani malı seviyorum ya. Keçileri seviyorum, hayvanları seviyorum. Ama gütmesini sevmiyorum. Hani otlatmasını sevmiyorum. Peşinde dolaşması o hoşuma gitmiyor. Ya zaten ben malcılık yapacak olsam bu kadar sene okumazdım. Yani 19-20 sene okumuşum yani. İnsanların git, bırak, malcılık yap, davarcılık yap demesi çok zoruma gidiyor inanın yani. Yani ben o kadar emek vermişim, okumuşum arkadaşlar, dirsek çürütmüşüz. Yeri geldi. Geceleri 3-3.30'a kadar uyumadığımız oldu, sınavlara çalıştığımız oldu. Yani vizelere, finallere çalışacağız diye pestilimiz çıktı arkadaşlar. Emek verdik yani. Yani insanların bunu bilmeden git bırak işte malcılık yap köyde demesi gerçekten zoruma gidiyor yani. Açık ve net konuşayım. Ya genel olarak ya kimse üstüne alınmasın da. Zor arkadaşlar yani yeni neslin hele Z kuşağının yani bu işi filan yapması bilmiyorum yani. İşlerinden yapanlar vardır elbette de yani bu işler öyle göründüğü gibi kolay değil. Yani yıllardır ben bu işin içinde olduğum için bilmiyorum yani bıkkınlık mı geldi ne geldi. Ya ben yapmak istemiyorum yani şahsen. Ya ben çünkü okudum yani o kadar sene okudum. 19-20 sene emek çektim arkadaşlar. Yani bu işin zorluğunu bildiğim için. Ondan dolayı yani çabaladık, okuduk. Yani açıkçası yani insanların yani bir şey söylerken yani düşünmesi lazım. Karşı tarafın incinip incinmediğini, işte kırılıp kırılmayacağını.
Ay, ay, ay. Ya tabii ayıp değil arkadaşlar. Yani malcılık yapmak, işte keçi tutmak, çalışmak ayıp değil. Ben ona bir şey demiyorum. Ama yani ben o kadar sene okumuşum. Yani yıl 19-20 sene emek çekmişim arkadaşlar. Dediğim gibi yani. Üniversiteye gidenler bilirdir. Vize final sınavları çok zor. Kaldığınız zaman geçmesi çok daha da zorlaşıyor. Yani okuyup okuyup da ne bileyim yani malcılık yapmanın bir manası yok yani. Ya bir yapanlar vardır, ona bir şey demiyorum. Bunlar kendi tercihi ama <clears throat> bir insan yani ya bu olmamalı yani hayatın amacı. Arkadaşlar yani ne bileyim ben hayatın amacının sadece evden işe, işten eve gitmek olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bir ev bir araba için insan ömrünü harcamamalı. Hayatın asıl gayesi bu değil zaten. Hayatın asıl gayesi ilim öğrenmek, ilim öğretmek, hayırlı ilimler bırakmak insanın arkasında, kitaplar yazmak. Ya ben bunları istiyorum yani. Yani ben malcılık yapacak olsam, geçiş işi yapacak olsam veyahut da koyun falan okumazdım arkadaşlar. Ben bu işi yapmak için okumadım yani. Ya ben zaten sevmiyorum ben. Gütmesini sevmiyorum. Ya oldum olası küçükten beri sevemedim ya. Ya küçükken giderdik. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ya 9-10 yaşında yani önümüze sürdüler. Oğlaktır, geçidir, işte azıktır vesaire. Götür getir. Oğlağa git, geçiye git. Ya şimdi 9-10 yaşında diyelim, başladık diyelim. Şu an 27 yaşındayız. Aşağı yukarı işte 10 yaşında başladık diyelim. 17 senedir, 18 senedir işte bu işin içindeyiz. Yani insan bıkabilir, sıkılabilir. Ya ben de öyle oldu herhalde. Yani ben bir türlü şey yapamadım yani. Ne bileyim. Ha yazın okuldan kaldığım zamanlar gittim. Onlar şey yani onlardan yardım ettim mecbur yani. Ama sevmiyorum arkadaşlar ben. Yani mal gütmeyi ben sevmiyorum yani içimden gelmiyor. Bir insan mal gütmeye gittiği zaman çoğu şeyden geri kalıyor yani. Benim görüşüm böyle. Sosyal hayattan olsun, sosyal aktiviteden olsun.
Ya bir ömür dağlarda geçmez yani, ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz da. Geçenki Yıldızhan videolarından da söyledim arkadaşlar. Ben bir de yani macerayı seviyorum yani, macera perest. İşte böyle seyyah tarzında gezgin. Yeni yerler görmeyi, keşfetmeyi seviyorum. Sürekli aynı yerde durmayı sevmiyorum. Zaten insanın bu dünyaya geliş amacı Allah'ı tanımak, evvela Allah'ı tanımak, Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ı hoşnut etmek. Asıl aksel gayemiz o. Tamam, çalışacağız rızkımızı. Tabii bir yerler Allah-u Teala rızkımızı koymuş dünyada. Onları bulmak için harekete geçeceğiz, hareket edeceğiz. Ama insanın asıl amacı ev, iş, araba, mal, mülk. Bunları birinci sıraya koymaması lazım. Asıl amacı kainat kitabını okumak, Allah'ı tanımak, Allah'ın rızasını kazanmak için çalışmak. Bunlar yani. Yani arkadaşlar, ben kitaplarımdan ayrılmak istemiyorum. Yani işte kitap okumayı bırakmak istemiyorum. Yani ne bileyim, ilim öğrenmeyi bırakmak istemiyorum. Ya bunlar benim yıllardır yaptığım şeyler. O kitapların kokusu, okuması, altını çizmesi bile bambaşka keyif veren bir şey yani. Geçi! Geçi! Şşş! Kızacağım şimdi ha! Geçi! Şşş! Yani arkadaşlar, insan 19-20 sene belli bir hedef için, gaye için, amaç için okur yani. İlkokul mezunu da yapar, malcılığı lise mezunu da. Yani ben malcılık yapacak olsaydım, yani malcılık yap diyen arkadaşlara diyorum yani. Veyahut da insanlara. Yani malcılık yapacak olsam okumazdım yani. Liseden sonra üniversite sınavlarına girmezdim. Ya onca emek, onca aldığım kitaplar, çıkardığım notlar, girdiğim sınavlar. Hepsi yani boşa mı gitsin?
Yani arkadaşlar benim kısacası demek istediğim şu. Bir insan istediği, sevdiği işi yapamayacaksa hayatın bir anlamı yok arkadaşlar. Hayatın bir anlamı kalmaz yani. Ne derseniz deyin. Bir insan istediği, sevdiği işi yapamazsa, yapamıyorsa hayatın bir anlamı kalmaz arkadaşlar. Sevmediği bir insan sevmediği işte de başarılı olamaz. Geçi! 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 Yani insan hayatı arkadaşlar bir ev, bir araba için harcanacak kadar ucuz değil yani. Hayatın amacı bu değil arkadaşlar. Bunu siz de yani anlayın. Bir ev, bir araba için insan ömrünü harcamamalı, heba etmemeli. İnsanın yaratılış amacı bu değil. Allah-u Teala Zariyat suresi 55-56. Ayet-i kerimesinde diyor ki Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ben insanları ve cinleri ancak ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. İnsanın yaratılış amacı, bu dünyaya geliş amacı Allah'a ibadet ve kulluk, Allah'a kul olmak. Allah'a kul olmak için çalışmak. Yani asıl amacı, asıl gayesi bu. Ondan sonra Allah-u Teala sizin amacınız, gayeniz Allah'ı razı etmek, Allah'ın rızasıysa zaten Allah rızkı eşantiyon olarak kendini tanıtmak için rızkı size verir yani. Gönderir. Tabi çalışmak ibadettir. Ben demiyorum yani elinizi ayağınızı dünyadan çekin, kenara çekilin, ibadet edin. Ben bunu demiyorum arkadaşlar. Dünyayı kalben terk edin. Yani dünyaya çalışırken ahireti unutmayın. Allah'ı unutmayın. Cenneti, cehennemi unutmayın. Benim demek istediğim bu.
Evet arkadaşlar, mal durmuyor. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Keçiler maalesef durmuyor. Videoyu kapatmak zorundayım. Hoşçakalın arkadaşlar.